Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Güzel Erzincan'ımızın değerli insanları, medeni ve güzel insanlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, afiyeti ve inayeti hepimizin üzerine olsun. İçinden geçmekte bulunduğumuz şu süreçte kendimizi sanki ellerinden oyuncakları alınmış çocuklar gibi hissediyoruz. Allah razı olsun değerli müftümüz Sayın Mehmet Emin Çetin hocamızın takdir ve tensipleriyle bu şekilde sizinle buluşmayı uygun gördüler. Biz de bu şekilde size ulaşmaya çalışıyoruz. Rabbim inşallah hayırlara vesile eylesin. Değerli insanlar, içinde geçmekte bulunduğumuz süreç gerçekten insanlık aleminin topyekün imtihan olduğu anlar ve süreçlerdir. Allah-u Teala zaman zaman insanları bazen kıtlıkla, bazen yoklukla, bazen bollukla, bazen de çeşitli hastalıklarla imtihan etmektedir. Nitekim bunun Kur'an-ı Kerim'den ayeti, delili de mevcuttur. Ve şu anda içinden geçmekte olduğumuz süreçte özellikle Çin'in Wuhan şehrinde meydana gelen bir virüs, bir salgınla karşı karşıyayız. İnternetlerden, sosyal medyadan eminim ki sizler de çeşitli şekilde bu süreci irite eden yahut da mizah yoluyla mizahlaştıran yahut da farklı bilimsel makalelerle bu süreçte birçok şeyleri okumuşsunuzdur. Ama şunu gördük ki Allah-u Teala Estağfirullah fıtratallahi feteren nasi aleyha dediği ayeti kerimede gerçekten güzel dinimizi sanki Cenab-ı Rabbül Alemin insanlara biraz da böyle burunlarını sürterek mi artık her ne şekildeyse bizi fabrika ayarlarımıza tekrar geri getiriyor gibi. Bu din, güzel dinimiz İslam, Allah'ın insanları üzerine yarattığı, yani insan fıtratının hiç yabancı olmadığı kaide ve kurallarla tensip edilmiş, düzenlenmiş, Allah-u Teala'nın razı olduğu yegane hak dindir. Ve dinimizin en çok üzerinde durduğu konulardan bir tanesi de temizliktir.
Temizlik konusu gerçekten biz ilmihallerde ilahiyatçılar olarak ilk okumaya başladığımızda Kitab-ı Tahare bahsiyle başlarız. Çünkü önce temizlik, önce usul, sonra vusul olacaktır. Usulsüz vusul olmaz. Yani kuralsız, kaidesiz bir yere varılmaz diye bize hocalarımız öğretmişlerdi. Evet, temizlik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi abdest, namaz, Allahu Teala'ya yakınlaşacağımız en önemli konulardan, ibadetlerden bir tanesi. Abdest namazın anahtarı, namaz Cenab-ı Rabbül Alemine kavuşmanın anahtarı. Ve gördük ki bu süreçte insanlar gerçekten bilerek ya da bilmeyerek, evet, sanki abdesti tarif ediyorlar, sanki temizliği vurguluyorlar, insanları gelin şöyle şöyle yapın diyorlar. Ve kendi şahsım adına da söylüyorum, belki de bizler günde 5 kere abdest alırken acaba biz de abdestin içindeki sünnetleri de unuttuk mu diye kendime sordum. Ve belki de yapmadığımızı, unuttuğumuzu fark ettik. O da neydi? Hilallemek. İnsanlara ellerin nasıl yıkanacağı gösteriliyor. Sanki diyorlar ki evet, abdestin sünnetinden hilallemeyi yapın diyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece bu mu? En nezafetü minel iman. En nezafetü nisful iman buyurmuşlar. Evet, temizlik imandandır ve temizlik imanın yarısıdır. Ve sizden biriniz abdeste kalktığı zaman ellerini yıkasın, hilallesin, abdest alırken ağzını yıkasın, hilallesin. Zira bu durum dişlerin arınmasına ve güçlenmesine vesiledir buyurmuşlardır. Sadece abdest mi? Bunun dışında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her haliyle, her şekliyle bu dinin en güzel müfessiri, en güzel tebliğcisiydi. Bizler de Efendimiz'i, onun sünnetini örnek alarak Cenab-ı Rabbül Alemin ne buyuruyor? Evet, onda sizin için üsve-i hasene, en güzel örneklikler vardır. Bir virüsle karşı karşıya kaldık. İnsanlık neredeyse krizlere girdi ve bizler kendimize yeniden gelme, belki de tekrardan fabrika ayarlarımıza gelme sürecini yaşamaktayız. Bizlere bu aşamada, bu süreçte düşen insanlara bunları belki de anlatmaktır.
Sadece abdest mi? Hayır. Beden temizliği, çevre temizliği ve bize emanet olarak verilen her şeyin temizliği. Dedik ki insanoğlu ruh ve bedenden müteşekkil bir varlıktır. Sadece bedenin değil, ruhların temizliğini nasıl yapacağız? Sadece bedenleri korumak değil, ruhlarımızı nasıl koruyacağız? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki Bakara suresi 222. ayeti kerimede Estağfirullah, İnnallâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutetahhirin. Şüphesiz ki Allah tevbe edenleri ve temizlenenleri de sever. Tevbe etmek ve temizlenmek. Demek ki sevgili kardeşler, bedenlerimiz nasıl ki suyla, sabunla, sair temizleyici şeylerle temizleniyorsa, aslında ruhlarımız da tevbe ile temizlenmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Rabbül Alemin Maide suresinin 6. ayetinde abdesti bize adım adım açıklar. En ufak bir ayrıntı atlanmadan muazzam bir şekilde temizlenme şekilleri anlatılır. Ama diğer taraftan Şems suresinde yine Rabbül Alemin 9 kere yemin ederek bir şeye işaret eder. O da nedir? Kad efleha men zekkâha. Evet, nefislerini temizleyenler kurtuluşa ermişlerdir. Peki nefis tezkiyesi, yani ruh tezkiyesi nasıl olacak? Evet, hep ölümden korkuyor insanlar bu süreçte. İnanın kendi şahsım adına söylüyorum, ölümden değil, insan amelinden korkmalıdır. Zira bu fani bedenlerimiz eninde sonunda emanettir ve geldiği yerlere geri döneceklerdir. Ha bugün olmuş, ha yarın olmuş. Ama ölmeyecek bir cevher var bizdeki, o da nedir? Ruhlarımızdır. İşte o ruhlarımızı da temizleme yöntemleri ancak tevbeyledir. İşte Allahu Teala'nın işaret buyurduğu şey nefisleri temizlemek. Peki nefislerin kirleri nelerdir? Evet, nefis kirleri kin, kibir, haset, hırs, yalan, gıybet, iftira. Evet, bunlar maalesef ruhlarda derin yaralar açan, Onulması ve sarılması mümkün olmayan derin hastalıklar bırakan manevi virüslerdir. İşte ben derim ki Rabbim sen bizi kendi bildiğin yöntemlerle bu maddi virüsten vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, alemi İslam'ı sen koru ya Rabbi. Ama asıl olan o ruhlarımızda derin izler ve derin yaralar açacak olan, açan o manevi virüslerden asıl bizlere temizlenmeyi nasip eyle. Nasip eyle bizler temizlenelim ki hiç ölmeyecek olan manevi cevherimizi senin huzuruna tertemiz çıkaralım ve senin nur cemalini görmeye layık kıvamlara getirelim. Evet, bu süreçte birçoğumuz evlerde kalmaktan şikayet ettik. Birçok yazılar yazıldı, çizildi. Vay yemeğe yönelenler, vay işte boşanmalara çıkanlar, vay bir arada yaşayamayanlar vesaire. Evet, maalesef bunları sosyal medyadan siz de okumuşsunuzdur, biz de okuyoruz. Evet, aksine gelin evlerimizi birer temizlenme süreci, bu süreci kabul edelim. Evlerimizi de evet temizlenen yuvalar haline getirelim. Gelin hepimiz kendimizi yeni baştan fabrika ayarlarına geri getirelim. Zira Allahu Teala buyurur ki Estağfirullah, evet Allah temizleri, temizlenenleri sever. Diğer taraftan yine Kur'an-ı Kerim'de Nur suresinde Cenab-ı Hak buyurur ki اَتْطَيِّبَاتُ لِلطَّيِّب۪ينَ وَالطَّيِّبُونَ لِلطَّيِّبَاتِ الْخَب۪يثَاتُ لِلْخَب۪يث۪ينَ وَالْخَب۪يثُونَ لِلْخَب۪يثَاتِ. Demek ki madden manen arınan insanlar birbiriyle anlaşabilen insanlardır. Maddi ya da manevi kirleri olan insanlar da birbirleriyle anlaşamaz diyor Cenab-ı Rabbil Alemin. Onun için evet manevi kirlerimiz olan kinimiz mi var, kibirimiz mi var, hasedimiz mi var? Evet, neyimiz varsa maddi anlamda yeni baştan kendimizi rektefe edelim. Yeni baştan kendimizi düzenleyelim. Yapmış olduğumuz yanlışlarımızdan dönmek için Allah'ın kitabına, Resulünün sünnetine, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı önümüzde rehber görüp onun yolundan, izinden gitmeye gayret edelim. Sadece bizim için yetmez. Evet, yavrularımızı, evlatlarımızı da bu süreçte ne yapalım? Efendimizin sünnetine alıştırmaya çalışalım. Abdest aldıralım inşallah. Efendimiz öyle buyuruyor. Sizden birinizin evinin önünden bir ırmak aksa, günde gitseniz bir taneniz orada 5 kere yıkansanız, sizde herhangi bir kirden eser kalır mı? Tabii ki kalmaz.
Evet, bu maddi anlamdaki temizliktir. Ama diğer taraftan da şeytan aleyhilâne Hazreti Adem'i malum imtihanıdır. Adem yüzünden cennetimi kaybettim deyip Allah Azze ve Celle'ye Ya Rabbi bana müsaade et de ben de ona cennetini kaybettireyim demiştir. Allah-u Teala da evet o zaman sen mühlet verilenlerdensin buyurmuştur. Arkasından da şeytan aleyhilâne Ya Rabbi yemin olsun ki onların canları bedenlerinde bulunduğu sürece onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yaklaşacağım ve onları doğru yoldan saptıracağım demiştir. Ama Allahu Teala Hazretleri de evet zatıma ve şanıma yemin olsun ki ben de onlara canları tenlerinde olduğu sürece tevbe kapılarını açık bırakacağım buyurmuştur. Demek ki bizim canımız tenimizdeyse, hala hala yaşıyorsak, hala nefes alıp verebiliyorsak demek ki bizi Rabbimiz hala çok seviyor ve hala tevbe kapısı bizim için açık. Gelin yaptığımız hatalarımız varsa dönelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cuma hutbelerinde her zaman okunur. Çok muazzam bir sözü vardır Efendimizin. Ettaibu minezzembi kemellâ zembele. Evet, hatasından dönen sanki onu hiç yapmamış gibidir. O zaman hatalarımızdan döneceğiz. Peki bizim günümüz insanlarının anladığı şekliyle mi? Tevbe bir insanın yaptığı yanlıştan, hatadan onun farkına varıp ebediyen onu bir daha yapmamak üzere o hatayı terk etmesinin adıdır. Yoksa bir insanın aynı hatayı yapıp tevbe deyip sonra tekrar onu yapması değildir. Aksine tevbe yapılan hatadan dolayı kalbin, gönlün evet mahzun olması, yapılan hatadan dönmenin adı tevbe iken kalbin, gönlün, ruhun üzüntü duyması, mahzun olmasının adı da istiğfardır. İşte bu günler bizim için istiğfar günlerimizdir. Bu günler bizim için tevbe günlerimizdir. Gelin yeni baştan tevbeye sarılalım. Gelin yeni baştan hatalarımıza istiğfar edelim. Ve inşallah asıl ölmeyen cevherimiz olan ruhlarımızı öldürmemek için onları temizleme gayreti içine girelim. Ve bu günler inşallah geçecektir. Bugünlerden korkup çok fazla mahzun olmaya gerek yoktur. Anlatılır ki tüccarın bir tanesi yolda giderken vebaya rastlamıştır. Veba salgın hastalık demektir Arapçada. Nereye gidiyorsun diye sormuş. Bağdat'a gidiyorum demiş. Peki demiş, kaç kişinin canını alacaksın? 5000 kişinin demiş.
Sonra aradan zaman geçmiş, tüccar duyar ki Bağdat'ta 60 bin kişi ölmüştür. Tekrar vebaya rastlar ve sorar. Hani sen 5 bin kişinin canını alacaktın? Bak 60 bin kişi ölmüş. Evet, veba demiş ki doğrudur. Ben sadece 5 bin kişinin canını aldım. Geri kalan da korkudan dolayı ölmüştür. Onun için korkmamıza gerek yok. Tedbirimizi tabii ki alacağız. Tedbir bizden, takdir Allah'tandır. Evet, tedbirimizi alacağız. Tedbir bizden, takdir Allah'tandır. Evlerde sıkıldık, evlerde bunaldık demeye gerek yok. Fırsata çevirmeye bakalım. Sağlıkçılarımızın, devlet büyüklerimizin dediği gibi evde kalalım, esen kalalım inşallah. Hepinizi Allah'ın selamıyla tekrar selamlıyorum. Rabbim hepimizi Esselam ismiyle selamete erdirsin inşallah. El-Gafur ismiyle bağışlasın geçmiş günahlarımızı, hatalarımızı. Bu hatalar yüzünden başımıza bunlar gelmişse Rabbim bizleri bağışla, bizlere merhamet eyle. Esselam isminle selamete eriştir. El-Fettah isminle hayır kapılarını aç bize ya Rabbi. Rahman isminle bizlere merhamet eyle. Cümle alemi sen her türlü salgından, hastalıktan, musibetten muhafaza eyle. Özellikle vatanımızı, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu, sevenlerimizi, sevdiklerimizi yerden çıkabilecek, gökten inebilecek, uzakta olup yanımıza gelebilecek her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten, depremden, yangından, selden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Bize vermiş olduğun ömür nimetini senin razı olduğun yerler, razı olduğun işlerle tüketmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.